Manas Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Reşat Görür bizlere eşlik edecek. Yeni bir halka arz, birazcık daha aslında biz Manas Enerji'yi tanımak istiyoruz bugün. Ahmet Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Perihan Hanım. İyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi haftalar diliyorum. Şimdi Manas Enerji tabii halka arz oluyor. 13-14 Temmuz'da talep toplama yöntemiyle gerçekleşecek burada işlemler. Ama öncesinde isterseniz biz biraz sizleri tanıyalım. Evet, şimdi notlarıma da baktığımda %100 yerli sermaye ile kurulmuş bir şirket ama neler yapıyorsunuz? Halka arz olmayı neden istediniz? Zaten halka arz sonrasını birazdan konuşuruz ama öncesinde bir sizleri tanıyalım isterseniz.
Uzun bir yolculuktan geldik. Bu yıl yaklaşık 25. yılımız. Manas biraz farklı bir firma. Sektördeki diğer firmalardan biraz farklı yönü var. Şöyle, ölçüm konusunda ve teknoloji konusunda çalışma yapan bir firma. Özellikle sayaç, doğalgaz, su, elektrik ve ısı sayaçları ve bu sayaçların yönetimi konusunda. Kısaca Manas'ı enerji ve su kaynakları yönetimi alanında kaynakların verimli kullanılması yönünde çalışan bir firma, teknoloji firması olarak tanıtabiliriz. Sayaçlar aslında çok bildiğimiz daha çok insanların dikkat ettiği bir ürün değil. Ancak astronomik bir fatura geldiğinde ya da işte bir enerji kaynağımız kesildiğinde ilgimizi çeker. Fakat Türkiye'de yaklaşık 47 milyon elektrik sayacı, 45 milyon su sayacı, 17,5 milyon doğalgaz sayacı, yaklaşık 7 milyon civarında da ısı sayacı bulunmaktadır. Bu sayaçlar üzerinden yılda toplanan değer ise yaklaşık 100 milyar TL'dir her yıl. Dolayısıyla Türkiye bütçesinin üçte biri enerji ithalatına gitmektedir. Dolayısıyla 100 milyarlık bir enerji tüketiminde yapılacak %10 tasarruf bile ülkemiz açısından önemli bir katma değer sağlayacaktır. Manas bugüne kadar bu alanda çalıştı. Özellikle ülkemizde kayıp kaçakların azaltılması, verimliliğin arttırılması yönünde çalışmalar yaptı. Manas'ı 1996'da kurdum. Hedeflerimiz küçük bir firmaydık ilk başta. Fakat hedeflerimiz büyüktü.
Kesinlikle dedik lokal olmayacağız, uluslararası olmayı düşünüyoruz. O yönden dünyanın en büyük firmalarından, o zamanki adı Schlumberger olan, şimdi Amerikalılar satın aldılar. 2006'dan itibaren Itron oldu ismi. Itron'un temsilcisi olduk. Onlara ürün geliştirmeye başladık ve ortak projelerimiz oldu dünya çapında. Bunun yanında ihracat tabii çok önemli bir konuydu bizim için. Bu arada sesim geliyor mu benim?
Evet, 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 evet.
Sizin sesinizi alamıyorum da.
Bizler sizi dinliyoruz.
İlk projemizi İstanbul'da Acarkent'te yapmıştık. 1998 yılında. O günden sonra ikinci projemiz, bunlar hala çalışan projeler.
Hı hı.
Eskişehir'e yaptık 2000 yılında. Yaklaşık 20 yıl geçti ve dünyanın kendi konusunda bir şehrin tamamı elektronik su sayacı olan tek yerdi. Bunlar gerçekten kendi sınıfında önemli projelerdi. Onun dışında tabii sektör çok büyük bir değişim gösterdi. Önce sayaç sektörü mekanik sayaçlar, mekanik üretimler, plastik enjeksiyonlarla satıp unutulan bir ürünken zaman içerisinde bunlar artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte birer akıllı şehir konsepti içerisinde birer sensör haline geldi. Şu an sayaçlar içerisinde aynı cep telefonunda olduğu gibi artık birer sim çip var. Bunlarla sayaçlarla uzaktan haberleşebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Gelen milyonlarca veriyi işleyerek çok farklı katma değerli değerler üretebiliyorsunuz. Bunun dışında savunma sanayi ile ilgili çalışmaları başlattık. Çünkü aslında Manas bir elektronik teknoloji firması. Bu yeteneklerini, kabiliyetlerini, kapasitelerini farklı alanlarda da kullanmaya başladı. Nasıl ki bir sayaçtan, sensörden bilgi alıp bunu uzaklara güvenli bir şekilde iletebiliyorsanız, farklı sensörlerden de aldığınız bilgileri yöneterek değişik alanlarda çalışmalara başladık.
Peki şunu da sormak istiyorum Ahmet Bey. Yani halka beni duyabiliyor musunuz?
Ses hiç gelmiyor bana yalnız.
Şu an duyabiliyor musunuz acaba?
Evet, şimdi duyuyorum.
Tamam, peki, harika. Peki şunu sormak istiyorum. Halka arz olmaktaki, yani halka arz olma nedenlerinizden birisi nedir? Ve halka arzdan gelecek mesela bütçeyle ne gibi planlarınız var önümüzdeki süreçte? Çünkü birçok şirket halka arz oluyor ama birçok şirketin de halka arz olma nedenleri birbirinden farklı oluyor. Tabii biz birazcık daha sizin nedenlerinizi de dinlemek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle sektör bizi gerçekten aşırı bir talep var sektörde, büyümeye itiyor. Şu anki mesela elimizdeki işlerin toplamı geçen seneki ciromuzun yaklaşık 2 katı. Daha 6 ayı bitirmemize rağmen önümüzdeki süreci daha hesaplamadan. Dolayısıyla işletme sermayesi açısından büyük bir işletme sermayesi açığımız oluyor. Bunu bir öncelikle sağlamak. Arkasından kurumsallaşma ve global alanda tanınırlık yönünden borsaya açılmayı uygun gördük. Bunu benzer şirketlere de tavsiye ediyorum. Çünkü sermayenin tabana yayılması ve daha ekonomik şartlarda finansman sağlayıp bu kazancı yatırımcılarla paylaşmak bizim için çok sağlıklı bir büyüme olarak değerlendirdik.
Peki aslında şimdi halka arz olurken tabii burada sizin bir sürü küçük ortağınız da olacak. Şimdi şirketin de aslında küçük ortaklarına karşı bazı sorumlulukları oluyor. Mesela nasıl konumlandıracaksınız borsa tarafında şirketinizi? Bunu neden soruyorum? Çünkü bazı aslında şirket sahiplerinin hakikaten şirketlerinin, şirket fiyatının arkasında durduğunu görüyoruz. Bu da tabii yatırımcılara bir güven veriyor. O yüzden işte şu fiyatın altında bir geri alım projemiz ya da politikamız olacak. İşte hani karlılığımızı sürdürerek arttırmayı planlıyoruz. Şirketimizin her zaman arkasındayız. İşte ya da işte temettü ödemelerimiz şu şekilde olacak, bedelli bedelsiz sermaye artırımına yaklaşımlarımız şu şekilde diye bir projeksiyon çizdiniz mi Borsa İstanbul'da peki kendinizi konumlarken?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle <clears throat> başta söylediğim gibi bu bir sadece işletme sermayesi için ortak satışımız yok. Artı bir yıl içerisinde tekrar bir ortak satışı yapılmayacağına dair taahhütte bulunduk. Daha da önemlisi biraz önce söylediğim gibi ciro garantisinde bulunduk ve karlılık tabii aynı şekilde. Manas dediğim gibi farklı alanlarda 3 ana alanda çalışma yapıyoruz. Daha doğrusu 3 şapkamız var diyebiliriz. Birincisi %100 kendi patentli ürünlerimiz var. Bunlar izahnamemizi öncelikle herkese okumalarını tavsiye ediyorum küçük yatırımcılara.
Çok haklısınız.
Çünkü burada kısa zaman içerisinde ne kadar anlatacağız bilmiyorum ama orada anlatacaklarından çok daha fazla bilgileri görecekler.
Evet, çok haklısınız.
Çünkü artık sektör tamamıyla IoT üzerine gidiyor ve Manas bu alanda Özellikle nesnelerin interneti konusunda, uçtan uca çözümler konusunda çok büyük bir potansiyele, kapasite ve kabiliyete sahip. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Ericsson'un dünyadaki sayaç konusundaki NB-IoT tek partneriyiz. Itron'un 20 yıldır temsilcisi ve çözüm ortağıyız. Şimdi yakında mesela küçük yatırımcı açısından önemli noktalardan 3 tane sayabilirim. Bu borsadan gelecek kaynakla Amerika Itron firması çeşitli sebeplerden dolayı, biliyorsunuz siyasi sebeplerden daha doğrusu, Çin'deki fabrikalarını kapattı.
Hı hı.
Avrupa'daki fabrikalarında ekonomik sebeplerden dolayı taşıma kararı aldı. Şu an dünyanın kendi sınıfında en büyük kapasite ve kaliteye sahip fabrikasını, Fransa'daki Reims fabrikasını bu yılın dördüncü çeyreğinde Manas tesislerine taşıma kararı aldılar. Bu arada Perihan Hanım şey de söyleyeyim. Manas bugüne kadar hep kazandığını, küçük bir firmaydık başta dediğim gibi, hep kendi kazandığımız parayı fabrikaya, işletmemize yatırım yaparak büyüdük.
Hı hı. Büyüme modeliyle gittiniz yani.
Şu an
Hı hı.
sesi hiç alamıyorum yani.
<laughs> Büyüme modeliyle ilerlediniz yani. Hı hı.
Evet, aynen öyle. İlk başta böyle küçük bir asma katta başladığımız bir yerde ama 20. yılımızda Türkiye'nin en modern, Avrupa'nın da sayılı fabrikalarından birini 15.000 metrekare kapalı alanda tamamıyla yeşil bir bina, kendi enerjisini kendisi üretebilen, işte gün ışığından yararlanabilen, artı Türkiye'deki saygın Aselsan, Havelsan, Roketsan gibi kuruluşlara hizmet verebilecek şekilde, aynı zamanda tesis güvenlik belgesi olan, efendime söyleyeyim, elektronik yatırımları çok büyük yatırımlar olan bir tesis haline geldi.
Hı hı.
Yani dediğimiz gibi kazandığımızı işletmemize yatırdık. Bundan sonraki çalışmalarımızda da mesela bu fabrikanın Türkiye'ye gelmesiyle artık Amerikan Itron firması bütün G4 dediğimiz konut tipi doğal gaz sayaçlarının dünyadaki dağıtımını Türkiye üzerinden, Türkiye'de üretilen mallar ihraç edilecek. Onun dışında savunma sanayi ile ilgili bugüne kadar ciromuzda olmayan yeni bir ürünümüz, tabii onaylı bir Ar-Ge merkezimiz var, onu söylemeyi unuttum. Rakiplerimize bile tasarım yapıyoruz, elektronik geliştirmeler yapıyoruz. Yazılımlar tabii ki çok önemli bizim için. Çünkü sayaç dediğimiz zaman 3 ana şeyimiz var. Birincisi doğru bilginin üretilmesi, yani sayacın çok kaliteli olması gerekiyor. Bütün ömrü boyunca bunu doğru bilgi üretmesi gerekiyor. İkincisi bu bilginin doğru iletilmesi gerekiyor.
Üçüncüsü de bu gelen bilgilerin analizlerini yapılarak doğru raporlar çıkartılması gerekiyor. Dolayısıyla burada bu çalışmalar doğrultusunda gelen bilgilerin yapay zekayla, veri madenciliğiyle bunları işleyip anlamlı değerler haline getirilmesi bize çok büyük kazançlar sağlıyor. Bu arada Türkiye'de özellikle elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerinin özelleşmesinden sonra dağıtım şirketleri, bunlar tabii ki bizim ana müşterilerimiz. Çünkü bütün yatırımın geri dönüşü sadece sayaçlar üzerinden alınan parayla sağlanmakta.
Evet.
Dolayısıyla sayaçlar herhangi bir üründen farklı bir yatırım aracı olarak görülüyor. Bir de küçük yatırımcıya söyleyeceğim şeylerden biri, yani Manas'ın sürdürülebilirliğiyle ilgili sayaç sistemi canlı bir sistem. Ticari alışverişte kullanılan her türlü ölçü aletinde olduğu gibi 3516 sayılı ölçü ayarı yasasına tabidir sayaçlarda. Bunlar belli periyotlarda periyodik muayeneye, kalibrasyon ve teste tabi tutulmak zorunda. Dolayısıyla bugün aldıkları bir sayaç, bir dağıtım şirketinin ya da müşterinin 2030 yılında, 2040 yılında kullanacağı bir ürünü alıyor ve bunlar her periyotta da onar yıllık ısı sayaçlarının bu daha da kısaldı süreler. Periyodik muayene tabi tutulmak zorunda. Dolayısıyla sürekli canlı bir sistem.
Evet Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Şimdiden sizlere de hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ediyorum. Ben tekrar iyi haftalar diliyorum.
Sizlere de.
Yatırımcılarımıza da izahnamemizi okumalarını rica ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok doğru söylediniz Ahmet Bey. Gerçekten bilinçli yatırımcı olmak için hakikaten sadece şirket ismi ve fiyatına bakmak yerine izahnameyi okumak tüm halka arz olacak şirketler için aynı şey geçerli. Yatırımcılar için çok daha aydınlatıcı olacaktır. Çok doğru bir noktaya değinerek bitiriyorsunuz. Sağ olun, ağzınıza sağlık. Tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkürler.